Herkese selamlar arkadaşlar. yirmi yedi Aralık Pazar reytingleriyle birlikteyiz. Geçen haftanın lideri Arıza bu haftada altı doksan beş ile liderliğini sürdürüyor. A T V'den Maria ile Mustafa dizisi bu hafta son bölümüyle ekranlardaydı. üç nokta yetmiş bir ile veda etti. Fox T V'den Kefaret dizisi bu haftayı beş nokta seksen dört ile geçerken T R T'nin düşme potasındaki dizilerinden Tövbeler Olsun bu haftayı iki nokta yirmi dört ile tamamlamış durumda. Pazar günlerinin iddialı dizilerinden Star T V'nin Menajerimi Ara dizisi bu haftayı dört on bir reytingle kapatıyor. Gelelim dizilerin geçen haftaya oranla yaşadığı değişimlere. Geçen haftayı altı nokta yedi ile lider kapatan Arıza dizisi bu haftada sıfır beşlik bir artış göstererek haftayı yine altı doksan beş ile lider kapatmış durumda. Fox T V'nin yeni dizilerinden Kefaret geçen haftayı beş altmış dört ile geçmişti. Dizi bu haftada beş nokta seksen dörtleri görmüş durumda. Menajerim Ara dizisi geçen haftayı üç elli altı ile geçmişti. Dizi bu hafta biraz daha yükselerek tehlike grubundan uzaklaşıyor. Dizi dört on bir ile haftayı kapatmış durumda. A T V'den Marie ile Mustafa dizisi bu hafta son bölümüyle ekranlardaydı. Finali de üç nokta yetmiş birlik bir reyting oranıyla kapattı. Ve T R T'nin kritik durumda olan dizilerinden Tövbeler Olsun geçen haftayı bir doksan iki ile kapatmıştı. Dizi bu hafta iki nokta yirmi dörtleri görmüş olsa da yine tehlikeli bölgeden uzaklaşmış sayılmaz. Bakalım gelecek haftalarda T R T'nin diziyle ilgili kararı ne olacak? İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Yarın yine yeni reytinglerle görüşmek üzere.